Ya bu oyunu biz fedasız kazanacaksak gerçekten hiç yapmayalım. At F altı. Gel böyle. Ha, bu fedayla kazanma ihtiyacımız var. Yani hani e, oyun öyle düz kazanılacak bir oyun değil. Yapacak bir şey yok. Şöyle geleyim. Maalesef şey oyun değil yani. Aa işte oyun sonuna gideyim, piyon önünde olayım falan. Ya, psikolojimiz yani burada mat istiyor. Başka hiçbir şey değil. Bir tane kale bıraktık. Şahınız. Şahınız ve bu bu kadar ya, bu kadar. Yok, ben istemiyorum artık böyle oyun sonu kazanayım da. Ben burada artık gerçekten iyi bir varyantla kazanmak istiyorum.